Sen ye. Yok ye sen.
Nefis olmuş.
Afiyet olsun. Merhaba.
Merhaba. Onur Bey evde yok efendim. Buyurun siz.
Ha, öyle mi? Yok ben buyurmayayım o zaman. Kendisine bunu verirsin.
Tabii efendim.
Sağ olasın. Sana da kolay gelsin. Sana da.
Size de. Efendim. Bunu Melek Hanım bıraktı.
Melek Hanım burada mıydı?
Yok efendim. Evde olmadığınızı söyledim. Paketi size vermemi istedi. Gitti.
Peki, teşekkürler.
Baba.
Memo oğlum, sen daha yatmadın mı?
Yattım da susadım.
Al babacığım.
Bu ne ya? Aa, bu annemin kurabiyesi. Nerede görsem tanırım.
Bunları annem bırakıp gitmiş.
Sen niye yemiyorsun? Beğenmedin mi?
Oo, beğendim.
Yedin mi?
Hayır.
Baba senin derdin ne?
Bir derdim yok Memo.
Ama hani yalan söylemek çok kötüydü? Biz sanki anlamıyoruz ha.
Baba, o Kerem denen herif çıktığından beri garip davranıyorsun.
Bilmiyorum. Olabilir.
Baba ben seni böyle tanımıyorum. Pes mi ediyorsun? Daha maç bitmedi ya. Çekiliyor mu? Belli sen bırakmışsın. Ama ben bırakmam. Sahayı o adama bırakmam. Sahayı da annemi de.
Alo Onur.
İyi geceler Melek. Geç oldu. Uyandırmadım değil mi?
Yok yok. Uyumuyordum. Nasılsın?
İyiyim ben. Kurabiyeler için teşekkür etmek istedim.
Beğendin mi?
Beğendim ama
Ama ne? Olmamış mı?
daha önce yaptıkların gibi değil. Tatları farklı.
Ama aynı kurabiye. Aynı yani, senin sevdiğinden her şeyi aynı. Malzemesi her şeyi.
Yok, ondan bahsetmiyorum. Ağızda bıraktığı tat farklı. Kurabiyelerin de bir ruhu var Melek. Tıpkı bizler gibi. Belki de değişen, farklı olan budur. Neyse, yine de çok teşekkür ederim. Bunlar da güzeldi. Ellerine sağlık. Tekrar iyi geceler.
İyi geceler.
Ah! Ah!
Küçük bey!
Ah! Sen bizim telefonumuzu çalacaktın demek ha? Biz de aptalız zaten, elimiz armut topluyor. Senden hiç beklemezdim Altan abi.
Ben de sizden şantaj yapmanızı beklemezdim küçük beyler. Efendim kalkar mısınız üzerimden? Galiba belim sakatlandı.
Eğer hırsızlık yapmanın sonucu beter olaydın.
Memo Bey efendim lütfen o videoyu silin.
Ya başlatma şimdi efendine ya. Hadi bizim uykumuz geldi. Git ikile hadi.
Ama efendim.
Matmazel!
Tamam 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 susun. Susun efendim, gidiyorum.
Hadi.
Hastaneden randevu aldım.
He. Haber var mı Osman'ın kızım?
Yok.
O zaman bir arayı ver ya. Haber et.
Yok, söylemeyeceğim. Hastaneye gitmeyeceğim diyor, başka bir şey demiyor. Gezmeye gidiyoruz deyip kandırıp götürürüz.
Birlikte. Ya kızım beni de iyice maskara ettiniz aranızda ya.
E ne yapayım baba, o halde Osman'ı tek başıma mı götüreyim? Hem sen orada olursan hiçbir şey diyemez.
İyi tamam. Götürürüz sevabına, ne yapacağız?
Memo, sen ödevlerini bitirdin mi? Bitirdim ya da bitirmedim. Ne olacak? Sen tersinden mi kalktın bugün? Sana ne ya? Sen bak işine. Zaten canım sıkkın. Kime? Anneme babama. Bir de o Kerem midir nedir gıcık oluyorum zaten. Of, kafayı yiyeceğim ya. Allah Allah. Bir an önce annemle şu herifin görüşmesini engellemem lazım. Kiminle görüşeceğine Melek anne karar verse. Çünkü onun hayatı değil mi? Yok ya. Sende var ya ne geniş mide varmış. Melek anne onun için arkadaşım diyor. Ne var bunda? Ya bırak. Ne arkadaşı ya? Onun dayımın bir lafı vardır. Erkekle kadın ateş ve barut gibidir. Birleştiği zaman bam! Yani sen diyorsun ki kadınla erkek arkadaş olamaz. Evet, olamaz. Ne oluyor ya? Koş koş.